Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size belli bir rutinde devam ettirmeye çalıştığım bir maskeden söz etmek istiyorum. Maskemin içerisinde bebe pudrası ve yoğurt bulunuyor. Yapılışı ise bir kaşık yoğurt ve sonrasında da bir kaşık bebe pudrası ekleyerek güzel bu karışımı karıştırıyoruz. Karışımımız kremsi bir yapı aldıktan sonra da yüzümüze uyguluyoruz. Genelde belli dönemlerde akne ve sivilcelerle savaştığımız oluyor. Özellikle bu canımızın çok çikolata istediği zamanlara denk gelebilir. O zamanlarda bu formülü kullanarak birazcık cildimizin yatışmasını ve sivilcelerimizin gitmesini sağlayabiliriz. Gerçekten gözle görülür bir aydınlık ve yumuşaklık sağlıyor. İsterseniz hemen uygulayalım. Şu an ben karışımı hazırladım zaten. Elimiz yardımıyla uygulayabiliriz. Kokusu çok rahatsız etmiyor. Yani bildiğimiz yoğurt. Tabii ki çok bekletmeyelim. O ekşimsi kokusu daha fazla bizi rahatsız edebilir. Gerçekten yapısı o kadar kremsi ki sürdüğünüzde bile bunu hemen hissedeceksiniz. Bazıları nemlendiricilerin içerisine de bu pudrayı koyarak sürüyor cildine. Belki o şekilde de deneyebilirsiniz merak ediyorsanız. Daha fazla bulandırmadan bu şekilde sürüp bir 15 dakika bekliyoruz. Maske, gerçi bu şekilde konuşmam ne kadar mantıklı <laughs> bilmiyorum ama maske yaklaşık 5 dakikadır suratımda ve kuruduğunu hissedebiliyorum çünkü konuşmam zorlaştı oldukça. Bu maskenin bir başka versiyonundan da bahsetmek istiyorum. Bebe pudrasına gül suyu karıştırarak özellikle ağda sonrasında oluşan eğer cilt lekeleriniz varsa üzerine uygulamanız durumunda renginin bir ton açıldığını göreceksiniz ve sürekli uyguladığınızda da bu lekelerin giderek azaldığına şahit olabilirsiniz. 15 dakika sonra yüzümü yıkadım. Bu maskeyi her yaptığımda ve sonrasında gerçekten hep aynı şoku yaşıyorum. Gerçekten inanılmaz bir aydınlık, inanılmaz bir beyazlık sağlıyor. Aynaya baktığımda gerçekten yine şaşırdım. Yine şaşırdım, yine şaşırdım. Umarım siz de yaptıktan sonra beğenirsiniz. Yaptıktan sonra eğer faydasını görürseniz gerçekten bana yorum olarak yazmanızı istiyorum. Çok merak ediyorum nasıl bir farklılık yaşadığınızı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.